Bayraktar Sigorta sunar.
Değerli Yalovalılar, yepyeni bir platformda, yepyeni bir spor programıyla sizlerle birlikteyiz. Ajans Yalova ekranlarında Spor Ajansı programıyla her hafta spor gündemini değerlendireceğiz. Değerli yorumcumuz Alper Erin ile birlikte. Evet e, Alper Hocam, yepyeni bir programla birlikte e, kaldığımız yerden devam ediyoruz spor programlarımıza. Geride bıraktığımız haftada Yalova takımları basketbolda özellikle e, bir sevindik, bir üzüldük. Özellikle e, Kadınlar Basketbol Ligi'nde H D I Sigorta, Yalova V I P, Bodrum Karya deplasmanından elli altı kırklık bir galibiyetle ayrıldı. İ N G Basketbol Süper Ligi'nde de Semt yetmiş yedi Yalovaspor maalesef Fenerbahçe Beko'ya altmış seksen altı, seksen altı altmış mağlup oldu. Ee, iki temsilcimizi de yine değerlendireceğiz, masaya yatıracağız. Neler eksik, neler fazla, e, hangi yönlerde Fenerbahçe Beko karşısında Semt yetmiş yedi Yalovaspor eksik kaldı. Dilersen e, Semt yetmiş yedi Yalovaspor ile başlayalım. Üst üste üçüncü yenilgi oldu Alper Hocam ve alt sıralara doğru bir gerileme oldu Semt yetmiş yedi Yalovaspor'da. Fenerbahçe Beko maçıyla ilgili e, olarak neler söylemek istersin?
Valla bu beklenen bir mağlubiyet zaten. E bundan sonraki üç, üç mağlubiyet, bundan, bununla beraber üç mağlubiyet oldu. E bundan sonraki hafta Galatasaray, zaten zor bir fikstüre girdiğimizi söylemiştik daha önce de. E, Fenerbahçe maçını zaten böyle sonuçlanması normal ama enteresan bir şekilde yok hakemlere yüklenildi, yok öyle oldu, yok böyle oldu. Boşu boşuna eyyamcılık yapıyoruz bence ama yapacak da bir şey yok. E, takım hazır mıydı? Hazırdı. E, elimizdeki oyuncular bunlar mı? Bunlar. E, bunlarla hangi maçları kazanacağız? Hedef maçlarımız hangileri? Onlara bakmak lazım. Yani Fenerbahçe maçında çok konuşulacak bir şey yok bence.
Ki hocam zaten atışlarda da çok kötüydük. Hani e, bilmiyorum hafta boyunca takım nasıl hazırlandı Koç Hakan Yavuz yönetiminde ama e, özellikle e, ilk çeyrek kafa kafaya gitti ama sonraki üç e, periyotta da gerçekten e, kötüydük.
Ya Semt yetmiş yedi Yalovaspor'un klasik şeyi ilk iki periyot iyi gider, üç dört, üç ortada gider, dördüncü periyotta da yeniliriz zaten.
E,
Alıştık artık bunlara. Ee, kaç senedir böyle bu takım. Yapacak da bir şey yok yani. Ee, yani neyini konuşayım Fenerbahçe maçını sor söyleyeyim sana ama bence konuşacak bir şey yok Fenerbahçe maçında.
evet. E, atmosferi nasıl buldun hocam? Yani atmosfer güzel bir atmosfer vardı.
Atmosferiydi. Yalova, yani salon fulldü. Ben maçın gözlemcisi olsam mesela kesin ceza gelmişti o maça. Çünkü merdivenler bile doluydu. Ve normal şartlarda boş olması lazım. Yangın çıkışları doluydu. Her taraf doluydu. Bütün Yalova neredeyse salondaydı. Atmosfer olarak çok iyi, taraftar olarak çok iyiydi. Ama takım tabii ki Fenerbahçe karşısında ki yorgun bir Fenerbahçe. Daha yeni bir gün önce C S K maçından dönmüş, Rusya'dan dönmüş bir Fenerbahçe.
Geçmiş olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimizde.
Evet e, hocam önümüzdeki hafta e, Galatasaray Nef arkasından da Yalova'da yine e, Tofaş ile zorlu bir karşılaşmaya çıkacağız. Zorlu bir seriden henüz bir galibiyet çıkartamadık. Bu herhalde takım için çok kötü bir e, ortam oluşturacak gibi duruyor.
Yani başkan önümüzdeki maçların zor geçeceğini söylemişti ama bence Fenerbahçe maçından kolay geçecek Galatasaray maçıyla. Özellikle buradaki Tofaş maçı eğer yine aynı atmosfer yakalanırsa buradaki Tofaş maçı bayağı güzel bir maç olura benziyor şu anda.
Evet hocam biraz da e, yani Lamont Jones etkisizdi. Bilmiyorum, ben öyle gördüm maç genelinde. E, Brian Conklin sanki biraz daha böyle hırslı gibiydi. Yani e, oyunculardan sanki böyle yeterince verim alamadık. Yani hakemlerin de mutlaka kötü yönetimi vardı elbet ama
Lam- Lamont Jones'un etkili olduğu en son maç hangisiydi? Hatırlıyor musun?
Süper Lig'de mi, Birinci Lig'de dahil mi buna?
İşte hatırlıyor musun? En son etkili olduğu maç ne zamandı?
Yani Samsunspor maçı vardı ama Samsunspor maçında da zaten şeydi, e, Yancy Gates, <laughs> Yancy Gates vardı orada da.
Geçen sezondan bahsediyorsun yani. Ya bu sezon zaten pek bir etkisi yok. Sonuçta Süper Lig burası. Tamam T B L'de eyvallah atıyordu. Tek başınaydı, öyle yapıyordu, böyle yapıyordu. Ama bu sene zaten bir şeyi yok Lamont'un.
Evet hocam, yani Süper Lig'e herhalde daha tam olarak ayak uyduramadık. Yani iki tane galibiyetimiz var ama e, ilk haftalarda güzel oynasak da e, sonuç olarak skor önemli hocam. Yani ne kadar güzel oynasak oynasak oynayalım. Yani otuz haftanın otuzunda da e, güzel oynayalım. Kazanamadıktan sonra herhalde bir şey olmuyor.
Ya illaki kazanacak takım. Mecbur bir takım kazanıyor zaten. Beraberlik olmadığına göre illaki birisi kazanacak. E bizimkilerin de kazanacağı maçlar gelecektir yani. Hedef maçlara bakacağız.
Yani ilerleyen haftalar için umutlu musun hocam? Yani Semt yetmiş yedi Yalovaspor adına ligde kalma yolunda. Çünkü malum iki tane galibiyet, beş tane de mağlubiyetimiz var.
Bence ligde kalırız. O kadar ama.
Yani Avrupa, Avrupa kupalarına katılabilme şansımız var mı hocam? Senin gözünde bir değerlendirme alacak olursak.
Çok zor zor gibi gözüküyor şu aşamada ama tabii gidişat ne olur, transfer ne olur, daha bunun devre arası var. Devre arasında belki transferler olacak, ara transfer yapacaklar. Gelenler gidenler bütün takımlarda illaki değişiklikler olacak. Her sezon aynı şeyler oluyor. Yani bunu ikinci yarı başladığında konuşmak lazım ne olacağını. İlk yarının sonundaki yerimize göre ikinci yarıda da neler yapılabilir? O arada transfer olacak mı olmayacak mı? Belki koç gidecek, yeni koç gelecek. Belli olmaz. Biz alışkınız biliyorsun.
Evet.
Türkiye'de koçlar gidiyor geliyor. Hiç belli olmaz yani onun için.
Evet.
Ama ligden düşeceğini zannetmiyorum.
Hocam bir şey daha dikkatimi çekti. Ee, Hakan Hoca geçen sezon geldikten sonra ilk maç üst üste hiç yenilmemişti takım. Ama bu sezon üç maç üst üste mağlup olduk. E, üst üste yenilgiler aldık. Acaba Galatasaray Nef ve e, sahamızdaki Tofaş maçını da kaybettiğimiz takdirde e, hocanın koltuğu sallantıda olur mu? Bununla ilgili nasıl bir değerlendirme yaparsın?
Vallahi Hakan abinin koltuğu hep sallantıda zaten. Süper Lig kolay bir şey değil. Yalova gibi bir yerde Süper Lig'de hep sallanan koltukta oturuyor Hakan abi zaten. Ee, Yani Galatasaray ve Tofaş maçından bir tanesini kazanırlar diye ben tahmin ediyorum. Ama sonrasında ne olacak ona bakmak lazım.
Ki Beşiktaş maçında da bunu konuşuyorduk hocam da.
Hakan abi Hakan abi kolay kolay gönderemezler yani. Kendi gitmediği sürece Hakan abi kolay kolay gönderilecek bir antrenör değil zaten.
Ki gitse de kim gelecek şu ortamda?
Yani yerine illaki birisi bulunur canım. Sorun değil o. Adam çok.
Ama sonuç olarak bakıldığında Hakan Hoca'nın herhalde kredisi yüksek. Bir T B L'de şamp- yaşanan şampiyonluktan sonra.
Yani T B L'nin şampiyonluğundan ziyade Hakan abinin kendi kredisi yüksek. E bir kere senin elin ihtiyar kurdu diye boşuna demiyorlar. O yüzden onun koltuğu kolay kolay sallanmaz yani.
Evet.
Takım düşmeden sallanmaz onun koltuğu, ben sana söyleyeyim.
Evet. Hocam Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'ne gelelim istiyorsan. E, H D I Sigorta Yalova V I P Muğla'dan, Bodrum'dan güzel bir galibiyetle döndü.
Sürpriz galibiyet bence.
E, elli altı kırklık bir galibiyet. E, Furkan Sağlık yönetimindeki turuncu sarılı takımımızı nasıl değerlendiriyorsun geride bıraktığımız haftada?
İşte zaten bu galibiyeti almasaydı Furkan Sağlık'ın koltuk, demin Hakan abinin sordun ya, sallanmıyordu. Koltuk tepe taklak olmuştu zaten. Kesin Furkan Sağlık gitmişti. Bu bir nefes aldırdı hem takıma hem koça. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu hafta Karşıyaka Koleji ile oynuyorlar. Genç bir takım ama yine de yatırım yapan bir takım. Bakalım ne yapacaklar, göreceğiz.
Hocam Sierra Dillard herhalde, yani onun dışında diğer oyuncuların pek fazla katkısı yok gibi. Beklenen bir katkı yok daha doğrusu. Sierra Dillard var sadece.
Takım takımda bir kere uzun oyuncu yok. Ee, yabancı tercihi de tek yabancı oynuyor biliyorsun. Kısadan yana yapmaları bence en büyük handikapları, daha sezonun başında en büyük handikapları buydu. Bütün takımlarda uzun oyuncu yabancı. Çünkü Türkiye'de uzun Türk yerli yok. O yüzden de kısa oyuncudan yana kullanmaları bilmiyorum. Skor, skora etkisi olur diye şey yaptılar ama öyle ağam çağımda bir sayı atmıyor yani. Diğer yerli oyuncular ne atıyorsa onlardan üç beş fazla atıyor. Ama uzunlardan yana sıkıntımız var. Aslı Sevinç, senelerin Aslı Sevinci bu sene nedense bomba yani. Hiçbir, hiçbir faydasını görmedim ben şimdiye kadar. Bakalım önümüzdeki maçlarda ne yapacaklar.
Bir uyum sorunu mu var acaba hocam? Yani şu sonuç olarak bakıldığında basketbolda basketbol beş kişiyle oynanan bir oyun saha içerisinde.
Ya
Futbolda on bir kişi var. on bir kişinin bir kişinin kademe hatasını öteki tamamlayabiliyor ama basketbolda öyle bir şans yok.
Ya basketbol değil de bayan basketbolu böyle haftası haftasını tutmaz, günü gününe tutmaz. Ben hep söylerim, en iyi basket, en iyi bayan basketbol maçı en kötü erkek basketbol maçından daha kötüdür benim için. Ve hakemlik yaparken de böyleydi yani. Süper Lig bayan maçına gideceğime küçük erkekler maçı yönetmek daha çok keyif verirdi bana. Onun için bayan basketbolu ne zaman ne olacağı belli olmaz. En büyük şampiyonluk adayı bir bakmışsın küt gitmiş, küme düşmüş ki yaşandı bunlar ya da takım kapanmış. Bunların örnekleri çok oldu. Yani bayan basketbolunda e, ne yaparlar hiç belli olmaz. Ama şu an toparlanma haftasıydı ve bu maçı almasalardı paraşütsüz gidecekleri kesindi. Çünkü kafaya ve playoff'a oynayan bir takım kurdular.
E, hedefte zaten playoff kesinlikle. E, bu maç nefes aldırttı. Bundan sonraki maçlara da bakacağız bakalım.
Geçen sezonki başarı gelir mi acaba hocam? Geçen sezon çünkü malum e, çok iyi bir kadro vardı. Yani hani yanlış anlaşılmasın ama baş antrenör faktörü de vardı. Çok önemli bir faktördü.
Ya aslında bu sene bu sene hedef daha büyüktü bence takım kurulurken. Ama şu aşamada playoff bekleniyor işte. Playoff ama playoff'un neresi?
İlk sekiz garanti gibi mi acaba?
E yani ilk sekize rahat girer diye düşünüyorum. Büyük bir aksilik olmazsa ama playoff'u ne kadar görürüz, neresini görürüz, finali görür müyüz? Bir şey de söylemek için çok erken aslında daha beşinci hafta.
Evet hocam, ama bakıldığı zaman düşmenin herhalde en büyük adayı Samsun İhtisas gibi gözüküyor ligin yeni ekiplerinden.
Bayanlarda düşmeyiz. Onu konuşmaya gerek yok.
Evet.
Bayanlarda düşmeyiz.
<laughs> Peki hocam er, erkeklerde İ N G Basketbol Süper Ligi'nde e, düşmenin en büyük adaylarından bir tanesi içerisinde Semt yetmiş yedi Yalovaspor var mı, yoksa bizden daha kötü takımlar var mı senin gözlemlediğin kadarıyla?
Kesin kesin T K B L'de devam. Ya yani yeni çıkan takımlar bir kere her sene herkesin düşme adayı olarak gösteriliyor. Onun haricinde de bir iki takım daha var tabii ki yani.
Evet.
Ama orada da yani yorum yapmak için çok erken. Daha sezonun başı, ligin başı, her şey daha sıcak yani. Onun için kim düşer, kim ne yapar daha konuşmak için çok erken onları.
Evet Alper Hocam, Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde de Yalova Ortopedikler Spor Kulübü var. E, Alparslan Erkoç başkanlığında e, gerçekten e, şapkadan tavşan çıkartıyor yeşil kırmızılı takımımız. E, ligde ikide iki yaptı. Bursa Bedensel Engelliler Spor Kulübü'nü sahasında altmış elli birlik skorla geçti ki zorlanmasına rağmen aslında e, güzel bir galibiyet aldı. Eyüp'ten yoksun çıktı. E, bir dönem milli takımda oynayan, Galatasaray'da da forma giymiş bir oyuncusu.
Evet.
E, yeni transferi Şuayb gerçekten e, güzel bir performans sergiledi. Yasin'le birlikte, iki uzunla birlikte bence e, galibiyetteki en büyük etken bu oldu. Yalova Ortopedikler Spor Kulübü için Süper Lig'de ikide iki devam eden e, tek takımımız diyelim.
Vallahi ikide iki maçlarını izleyemedim. <laughs> ikide ikide izlemiyoruz. Ama e, kesinlikle Alparslan Başkan bu aralar bir yerlerden daha birkaç bir sponsor bulup bir iki transfer daha patlatır. Avrupa'ya oynuyor bence takım. Allah yollarını açık etsin.
Ki onların da Şubat ya da Mart ayında yanlış hatırlamıyorsam Avrupa Kupaları serüveni başlıyor.
Mart, Mart ayında oluyor. Belki de burada oynanacak Avrupa Kupaları. Öyle bir girişimleri de var çünkü bildiğim kadarıyla. İnşallah yine Yalova'da oynanır. Hiç olmazsa ev sahipliğinde belki biraz da e, tribün gazıyla bir şeyler olur.
Evet e, ki Süper Lig'de de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, İzmir Büyükşehir Belediyesi ki geçen sezonun şampiyonu. Aynı zamanda da Gazişehir, Gaziantep gibi takımların arasında ilk sekizi zorlayacak gibi duruyor hocam. Yani yaptığı ikide ikilik bir seri seri var.
Zorlar zorlar.
E, hafta sonunda da zaten e, Şanlıurfa deplasmanına çıkacak ki ben oradan da bir galibiyetle döneceğine inanıyorum.
Ya ama şu an bir de fikstür avantajına bakmak lazım. Yani hangi takımlarla oynuyor?
Evet.
Galibiyet tamam eyvallah, galip galip geliyoruz, iyi gidiyor. ikide iki bu haftada muhtemelen üçte üç olacak zaten dediğin gibi. Ama e, bundan sonraki fikstürde ne olacak? Neler göreceğiz ona bakmak lazım. Zorlanacakları maçlar var tabii ki de. O yüzden en az bir iki transfer daha yapacak diye tahmin ediyorum ben başkanım.
Fenerbahçe'den transfer edilen Serhat Özbudak gerçekten çok güzel bir performans sergilemişti hocam.
Genç, evet.
E, pota altında hızlı hücumlarda özellikle, yani sizin tabirinizde hani face break deniyor. E, o hızlı hücumlarla gerçekten güzel bir performans sergiledi Serhat Özbudak da. E, Yalova Ortopedikler Spor Kulübü de inşallah hem Avrupa'da hem Türkiye'de Süper Lig'de güzel işlere imza atacak gibi duruyor hocam. Hocam istiyorsan e, voleybola da değinelim. Türkiye Kadınlar Voleybol ikinci Lig e, dördüncü gruptaki temsilcilerimizden Çiftlikköy Belediyespor Mihrican Deviren yönetiminde Gölcük İhsaniye üç sıfırlık skorla geçti ve e, üçte üç yaptı. Çok güzel bir performans ortaya koydular. Şampiyonluğun en büyük adaylarından voleyboldaki temsilcimiz için neler söylemek istersin?
Yani biliyorsun voleybol anlamadığım bir şey. Anlamadığım şeyde de hep yorum yaptırmaya çalışıyorsun bana ama sevmediğim şeyde, bilmediğim şeyi yorumluyoruz. Ama Mihri, Mihrican Hoca'yı biliyorum. Çok çalışıyorlar, çok emek harcıyorlar. Hakikaten eee, gece gündüz çalışıyorlar. Yani antrenman bitiyor, yine kafasında maçları kuruyor, oynuyorlar. Onunla bizim Hüseyin Hoca'yla ve Uğur Hoca'yla sürekli paslaşıyorlar handboldaki hocalarımız da. Oradan biliyorum. Yani yatırım da yaptı. Çiftlikköy Belediyesi bayağı bir para da harcadı diye duydum. İnşallah eee, bir şampiyonluk gelip geçen sene düştükleri lige tekrar çıkarlar.
Evet, bir diğer temsilcimiz Semt yetmiş yedi Yalova Spor Voleybol. E, haftaya bay, bay geçmişti zaten.
Bu hafta boştu. Evet.
Onlar da üçte üç mağlubiyetle e, ligin son iki sırasında.
Onlar da istikrarlı gidiyorlar üçte üçte. Ya bir, bir takımımız galip, bir takımımız mağlup. İdare ediyoruz işte. Ortada gidiyoruz.
Yalova olarak ortada dengeyi bulduk.
Dengeliyoruz, bir denge kuruyoruz illaki.
E, Gençler Ligi'nde de e, maalesef Semt yetmiş yedi Yalova Spor Ali Ağa Petkim'e mağlup oldu hocam yetmiş altmış dört.
Yani ben genç Gençler Ligi'ni aslında hiç konuşmayalım diye düşünüyorum. Çünkü hani tamam şu an Yalova Spor olarak çıkıyorlar ama takım bizim takımımız değil. Bir türlü ısınamadım o yüzden. Gençler Ligi'nde konuşacak pek bir şey yok yani İstanbul.
Önümüzdeki sezon olacak mı hocam bir hareketlilik altyapıda?
Yani altyapı çalışmalarına başladılar. Ee, iyi de gidiyorlar. Ama Gençler Ligi'nde oynayabilecek bir altyapı için çok fırın ekmek yememiz lazım.
Bu basketbolun, yani salon sporlarında herhalde Yalova'nın kanayan yarası hocam. Çünkü e, pandemiden dolayı mahalli ligler oynanmadı, yerel ligler oynanmadı.
Çünkü yok. Onunla alakası yok.
Siz yoksunuz.
Salon sporları diyorsun ama e, küçük bir eksik var, salon yok.
Evet, bir tane salonumuz var.
Yani bir tane salonda, onda da sadece basketbol oynanıyor. E diğer branşlar nerede ne yapıyor? Kimsenin umurunda değil.
Voleybol oynanıyor ama onda da bant çekiliyor.
<clears throat> Yani salon yokken salon sporları konuşmaya kalkıyoruz. Bence zaten programı da kapatalım. Hiçbir şey yapmayalım, konuşmayalım, <laughs> olsun bitsin.
Hocam herhalde spor yatırımları arasına daha çok salon eklenmesi lazım.
Var var. <clears throat> Var var. Şimdi iki tane salon, bir tanesinin hatta ihalesi de bitmiş diye duydum. Ee, Mehmet Müdür bayağı uğraşıyor ama onun da elinden gelen bir şey yok. Yani sonuç itibariyle Ankara'da bitiyor bu işler. Ankara'da hangi il kuvvetliyse o il yatırımları alıyor. Tamam, bizim de yatırımlar Çiftlikköy'deki salon başladı mesela. İnşallah kısa sürede biter yani. Ne kadar salon o kadar çok sporcu demektir. O kadar çok antrenman, o kadar çok kulüp demektir. Yani yazık günah, ben hep söylüyorum, futbola harcanan paralara yazık günah. Amatörde kaç para harcıyorsunuz siz futbolcular? Bir takım ortalama.
Bölgesel Amatör Ligi için mi söylüyorsun?
Fark etmez işte.
Yani bölgesel
Yalova'da en büyük ne? Hangi lig var şu anda futbolda?
Bölgesel Amatör Lig.
Bölgesel amatör lig.
Yani orta, ortalama bir buçuk iki milyon T L arası.
Tamam. Çok güzel. Devam edelim.
Yani sadece bu rakam geçen sezon üçüncü ligin devre arasında harcanan para ama hocam. Yani <laughs> öyle bir şey de var.
Bir buçuk iki milyona bölgesel amatörde oynuyorsun. Bir buçuk iki Tamam.
Evet, bu İstanbul takımları için daha farklı.
Bir buçuk iki milyona ee, bence voleybolda Süper Lig'de oynarsın. Bayanlar basketbolda çok rahat Süper Lig'de oynarsın.
Hocam handbolda yüz bin liraya Süper Lig'de oynarsın.
Hand, handbolda, handbolda Süper Lig'i bırak, Avrupa Kupası'nı da alırsın. E, Dünya Şampiyonası'na falan milli takıma gidersiniz böyle. Milli takımı bile götürürsün bir buçuk milyona, yani o derece bir para. Yazık günah futbola harcanan paraya. Kaç tane futbol sahası var Yalova'da?
Merkezde e, amatör sahalar Atatürk Stadyumu dahil üç, Doğan Spor dört, Doğu Spor beş, Yeşilova Spor'un sahası var. altı Gençler Birliği var.
altı. Acar var.
yedi Acar Spor'un var.
sekiz.
sekiz e, Esnaf Spor'un var. dokuz, yani dokuz on tane rahat merkezde futbol sahası var.
dokuz. Merkezde. İlçelerle beraber on beş tane rahat saha var herhalde.
Geçer.
on beş yirmi tane saha var. Hangi profesyonel ligde futbol takımımız var?
Yok.
Nerede oynuyoruz? Kendi bahçemizde.
Bölgesel Amatör Ligi'nde. Evet.
Konuşacak başka bir şey yok bence.
Yani e, kendi ambarımızda ötüyoruz hocam.
Bir tane salonumuz var. Bir tane spor salonumuz var. Ee, Süper Lig Basketbol bir. Bayanlar birincilik iki. Ee, tekerlekli sandalye Süper Lig üç.
Tekerlekli sandalye basketbol
Voleybol iki tane takım beş. Handbol altı. Hadi Gençler Ligi'nde say yedi tane salon sporu yapan ve ligde oynayan var.
takımımız var.
Hadi Gençler Ligi'ni çıktım. altı tane takım ikinci lig ve üstü seviyede mücadele ediyoruz ama bir tane salonumuz var.
Buradan da hocam herhalde yetkilileri biraz aslında eleştirmek lazım.
Buradan da artık başka da bir şey demiyoruz, geçiyoruz.
<laughs> Yetkilileri de eleştirmek lazım.
<laughs> Başka da bir şey demiyoruz, geçiyoruz.
Yani ee... <laughs> evet hocam, e, futbolda da istiyorsan ben kısa bir bilgi vereyim. E, Bölgesel Amatör Ligi'ndeki temsilcilerimizden, daha doğrusu iki temsilcimiz e, Yalova derbisinde hafta sonu kozlarını paylaştı.
Ver.
Yalova Spor e, sahasında Atatürk Stadyumunda Kadıköy Spor'u bir sıfırlık skorla mağlup etti ama zorlandı yeşil kırmızılı takım. E, kırmızı siyahlı takım özellikle ikinci devrede yüzde yüz iki tane net fırsatı değerlendirme, değerlendiremedi. E, kaleci Ahmet Pekgöz'ün başarılı performansıyla bir diğer temsilcimiz, üçüncü takımımız Altınova Belediyespor da sahasında Bozcaada Spor'a karşı bir puanı son dakikada kurtardı. İlk yarıyı bir sıfır geride kapatan e, Abdurrahman Güneş yönetimindeki sarı yeşilli takımımız doksan artı altıncı dakikada bulduğu gol ile e, bu sezonki ilk puanını elde etti. Yalova Spor altı puanla e, Bölgesel Amatör Lig sekizinci bölge ikinci grupta lider durumda şu an. E, Kadıköy Spor'da iki hafta sonunda bir puan toplamış oldu ki ilk hafta Gönen Belediyespor ile sahasında golsüz berabere kalmıştı. Kırmızı siyahlı takımımız Altınova Belediyespor'da e, ilk haftadaki Burhaniye yenilgisinin ardından sahasında Bozcaada Spor ile bir bir berabere kaldı ve e, yeni sezondaki ilk puanına ulaşmış oldu. Önümüzdeki haftada yine derbi heyecanı yaşanacak. Kadıköy Spor ile Altınova Belediyespor arasında oynanacak. Evet hocam, yeni haftayla ilgili e, senin notların arasında da var. Takımlarımız salon sporlarında özellikle e, kimlerle oynayacak ekiplerimiz?
Yani yeni haftada Yalova'da izleyebileceğimiz iki tane maç var. Birisi Bayanlar birinci Lig V I P Karşıyaka Koleji ile oynuyor. Cumartesi günü saat on dörtte. İkinci maçta e, Semt yetmiş yedi Voleybol Pazar günü saat on ikide Bozüyük'le oynuyor. Diğer bütün temsilcilerimiz dışarıda. E, Süper Lig'de Galatasaray deplasmanına gidiyoruz. B G L Ligi'nde Büyükçekmece, e, Yosk Şanlıurfa'da, e, handbol takımımız İstanbul'da, e, Çiftlikköy Belediye Voleybol'da Bilecik'te. Onların hepsi deplasmanda. İçeride izleyebilecek Yalova halkının aa bu cumartesi ne yapacağım diye düşünürse gitsin basketbol maçı izlesin. Pazar ne yapacağım diye düşünürse saat on iki biraz erken ama o saatte genelde kahvaltıda oluyor bizim halkımız, anca ayılıyor. Ee, onlar da Bozüyük maçını izleyebilirler.
Evet hocam, aslında bir konuyu atladık.
Hangi konu?
Ee, Zirve Gençlik Spor Kulübü.
Onu atlamadık oğlum. Gö- <laughs> gömdüler Çınarcık'ta salona bizi. Orada yatıyoruz hala. Neyini konuşacaksın o konu?
Ama hocam şöyle bir şey var. Ee, skor önemli değil. Ya da hangi ligde oynadığımız önemli değil. Asıl önemli olan e, Yalova Zirve Gençlik Spor Kulübü'nde forma giyen kaç tane oyuncu var şu an hocam Handbol birinci Ligi'nde?
Hangi, hangi ligde oynadığımız önemli. Türkiye birinci Ligi'nde oynuyoruz lütfen yani.
Ama hocam şimdi şöyle bir şey.
Bölgesel amatör lig değil orası, birinci lig yani.
Şimdi şöyle bir şey. İkin, ikinci ligde oynayıp da dışarıdan oyuncu alan takımlarımız da var.
E var tabii canım, var.
Yani baktığımız zaman. Zirve Gençlik Spor Kulübü'nde kaç tane sporcu var hocam şu an Handbol birinci Ligi'nde forma giyen?
Birinci ligde e, her hafta on sekiz tane çocuk, e, totalde yirmi sekiz tane birinci lig seviyesinde oynayabilecek çocuğumuz var. E, her hafta dönüşümlü on sekiz tanesi forma giyiyor.
Bunların kaçı transfer hocam?
Transfer yok.
Hepsi tamamı Yalovalı.
Evet.
İşte gençlerin önü açıldığı zaman hocam aslında neler yapılabileceğinin en güzel kanıtı e, bence Zirve Gençlik Spor Kulübü erkek handbol takımı.
Tabii işte ama hani
Yani yenilse de yenile yenile yenmeyi öğrenecektir hocam elbet.
tabii yenile yenile düşmeyi öğreneceğiz gibime geliyor bu sene. <laughs> Zaten zar zor çıktık, bakalım ne olacak.
Hocam ben düşeceğimizi zannetmiyorum. Ya bu arada hocam senin de senin de yeni görevin e, hayırlı olsun.
Ya inşallah canım.
Türkiye Handbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliğine e, seçildin sen de.
Eyvallah, sağ olasın. Kıyısından köşesinden bir yerlere gidiyoruz yavaş yavaş.
<laughs> Olsun hocam, federasyonda artık bir lobimiz var.
<laughs> Lobi, lobimizin olduğu hafta on beş sayı fark yedik.
Yani basketbolda, futbolda. <laughs>
<laughs> Önceden daha iyiydi takım, ben sana söyleyeyim.
Alper hocam. Evet Alper hocam, çok teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki hafta tekrardan takımlarımızın değerlendirmesini yapacağız.
Ben teşekkür ederim.
Ee, konuklarımızı da e, ağırlayacağız. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere o zaman.
Evet, e, Ajans Yalova'da bu akşam e, güzel bir değerlendirmede bulunduk. Alper Erin hocamızla birlikte haftanın değerlendirmesini yaptık, takımlarımızın durumunu.
Sonu bir daha alsana, akşam dedin ya.
Ne? Ha pardon.
YouTube bu yani.
Pardon. <laughs>
Sabah sabah da
Evet, Ajans Yalova ekranlarında Yalova takımlarının geride bıraktığımız haftada aldıkları sonuçları Alper hocamızla birlikte değerlendirdik. Alper Erin hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese mutlu günler.
Bayraktar Sigorta'nın katkılarıyla.